Dövizciye girip kadınları kızdırdım.
Merhabalar.
<laughs> Abi çok çok fena ya tepkiler. Çok kötü yani. Gerçekten çok sinir bozucu.
Merhabalar. Ne yapıyorsunuz?
Kanım çekildi ya böyle var ya. <gasps> Yeter yapma.
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyi misiniz? İyi misiniz? İyi misiniz? İyi misiniz? Ne diyorsun abi? Hayırdır? Şşt! Kameraya el saldırma. Şşt! Ne diyor? Adına bak Kasım.
<laughs> Adamın adıyla ne alıp veremedim var ya.
Adına bak Kasım. Kasım adı. Şşt, küfürlü konuş.
Abi bu awkward terimi gerçekten bu video için çıkartılmış ya. Gerçekten yani inanılmaz ya.
Bak face'e atacağım bunları. Belanı bende. Tamam, belanı sikeyim.
Oha oğlum, millete küfür falan diyor. Bu kızdırma değil ki, bu harassment yani. Bir adamla bildiğin şey yapıyor yani. Ben böyle bir insanla karşılaşsam benim günüm bok gibi geçer.
Arkadaşlar videoyu izlediniz. Ve bu videoya yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar.
Adamı gözlüyor dayak atar mı diye koşup.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ay. Döviz bürosu kızdırdım 2. Bu son. Bu son chat.
Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün Dövizci Kızdırma 2'yi çekiyorum.
Aha. Acaba gerçekten son finale yakışacak bir video mu olacak chat ha? Sizce çok kızacak mı? Nasıl dayaklık, nasıl dayaklık susak. Ha? Gerçekten kızdırabilecek mi sence? Sizce küfür yiyecek mi mesela? Ha? Böyle şeylerden zevk alıyor gibi gözüktüm değil mi?
En son 2018'e çekmiştim arkadaşlar bunu. Yıl 2020 çekiyoruz arkadaşlar. Bugün kaç Aralık'tı ya?
Monkahım.
4 mü 3 müydü? 4 Aralık galiba. 4 Aralık 2020 galiba, evet. İyi seyirler.
Hayırdır abi? Bak abi sen televizyonlara çıkmışsın. Göstereyim mi seni abi? Bak kim gelmiş buralara bak. Bak kim gelmiş buralara, internetçi gelmiş. Abi sen internetçi oynuyor musun hala? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz gençlik? Bak benim adım Genç ha. Kasım nerede Kasım? Kasım nerede? Kasım nerede abi? Abi bak görüyorum seni televizyonlara çıkmışsın burada. Vay ünlü olmuşsun.
Kasım man.
Kasım nerede?
Fuck you Kasım nerede?
Kasım nerede?
Kasım nerede oğlum? Kasım ne? <laughs> Mod çek Kasım. Kasım? Kasım? Kasım?
Kasım nerede abi? O Kasım'ı döveceğim. La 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 la. Ne oldu? İnternet kafede yamuk yumuk yapıyordun bana. Ha abi? İnternet kafede yamuk yapıyordunuz bana. Hayırdır?
Hadi.
Bak Eren Karayılan'ım ben. Bak bana saldırı yapmayın.
Hadi hadi hadi.
Bak bana saldırı yapmayın. Eren Karayılan burada. Neyse arkadaşlar kızdırdık. Bakın bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olun yeter.
Evet. En iyisi son otel videosuydu ya. İlginç bir film varmış böyle piyasada, haberimiz yokmuş. Teşekkür ederim bunu paylaştığın için.